Hocam laminalar da çok sık kullanılıyor değil mi? Çok popüler bu arada.
Evet.
Onların çeşitleri kompozit, porselen iki çeşit mi?
Hı hı. Evet, iki çeşit temelde. E, aslında burada da materyal farkı devreye giriyor. Porselenler az önce açıkladığım porselen laminalar. Kompozitlerse bu dişlerimizi çürük olduğunda çürüğü temizleyip yaptığımız o beyaz dolgu materyali var ya, aynı o dolgu materyalini dişin yine ön yüzeyine uyguladığımızda ona da kompozit lamina demiş oluyoruz. Kompozit laminanın porselene göre şöyle bir dezavantajı var aslında, büyük bir dezavantaj bence. Hızlı bir şekilde yapılıyor. Evet, bu güzel ama materyal yapısı gereği dışarıdan gelen etkenlere birazcık açık bir materyal. Yani yediğimiz içtiğimiz şeylerle Evet.
Hassasiyet mi yapıyor?
Renk değiştirebiliyor.
Ha, renk.
Tabii özellikle eğer çay kahve tüketiminiz çok fazlaysa hızlı bir şekilde renkte sararma görülüyor.
Oo. O zaman dişinde dalga dalga renklenmeler oluyor.
Aynen öyle. E böyle olunca siz zaten bunu estetik bir ihtiyaç için yaptırdığınız için renk değişikliği olduğunda gidip tekrardan yeniletmeniz gerekiyor.
Onu kendiniz açamıyorsunuz değil mi? Tabii yabancı bir madde olduğu için onun rengi oynanmıyor.
Tabii ki, tabii ki. O tamamen kendi materyale özgü bir durum aslında. O kendisi renk alabilen bir materyal. O yüzden onu kaldırıp genellikle yenisini uyguluyoruz.
O zaman böyle kahve, çay falan gibi şeyleri içmeyen birisi olacak. O daha zor kullanılan bir şey. Daha çok ötekini, porseleni.
Evet, ya da porselen lamina tercih edilebilir. Çünkü porselenlerin en büyük avantajı renk stabilitesi sağlaması.
Hmm.
Takılan renkle birlikte devam ediyor.
Devam.
Renk değişikliği yaratmıyor sonradan.